Hepinizden ricam şu. Yıllardan beri değişim adına, özgürlük adına, demokrasi adına, bağımsızlık adına, ötekisi olmayan bir anlayış adına yollardayız. Değişimin zamanına çok az kaldı. Değişimin zamanına çok az kaldı. O nedenle şunu yapacağız. Birinizden ricam dört değil, üç arkadaşımızı, üç tane arkadaşımızı seçimlerde lütfen ve lütfen diyeceksiniz ki Sarıgül ayrım yapmaz. Sarıgül parti farkı gözetmez. Sarıgül'e gelen bir vatandaşa Sarıgül nerelisin, nerede doğdun, hangi ırktansın, hangi kültürdensin, hangi mezheptensin, hangi partiye oy verdin diye sormaz. Sana nasıl yardımcı olayım diye sorar.